Kollarım düştü yana. Sen nasıl kıydın bana ey, ey, ey. Allah'ım yok mu zalim, yok mu zalim oy oy oy. Ey yıkıldı duygularım oy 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 oy. Kaybolmuş utanırım ey. Allah yok mu zalim? Allah'tan korkma zalim. Allah'tan korkma zalim. Kör kurşun girdi cana oy, oy, oy. Kollarım düştü yana ey, ey. Allah'ım yok mu zalim, yok mu zalim oy oy oy. Yeşermez dağlarımız, viran oldu bağlarımız ey. Bak gitti yavrularım ay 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 ay. Bak gitti kardeşim oy oy oy. Allah'ım yok mu zalim? Allah'tan korkma zalim oy. Kör kurşun girdi cana oy oy oy. Kollarım düştü yana ey, ey. Allah'ım yok mu zalim ey, ey, ey. Allah'tan korkma zalim oy.